Dedi ki biz senden sonra kavmini deneme fitneden geçirdik. Samiri onları şaşırtıp saptırdı. O devrin münafığı Samiri. Bak şaşırtıp önce şaşırtıyor sonra saptırıyor. Bunun üzerine Musa kavmine oldukça kızgın ve üzgün olarak döndü. Hazreti Musa böyle heyecanlı bir peygamber. Yani sinirlenebilen, mesela korkuyor bazen. Allah korkma diyor. Sen, peygamberler korkmaz diyor.
Evet.
Heyecanlı ruhu. Bu imtihan açısından çok makbuldür. Mesela bazı insanlar yanında bomba patlasa kıpırdamaz. Hiç etkilenmezler. Ama bazı insanlar çok heyecanlıdır. Yani en ufak bir şeyde irkilir. Mesela sese, kokuya, herhangi bir harekete karşı çok iritedir. Yani böyle çok etkilenme gücü yüksektir. Bu daha imtihan açısından daha makbuldür.
Evet.
Yani duyarsız bir insansa duyarlı bir insanın imtihanı daha çok kıymetlidir. Yani korkmaya açık bir insanın cesareti makbuldür. Korkmayı bilmeyen bir adamın cesareti makbul olmaz.
Evet.